Ben size ben de küfür ediyorum. Bak ben, ben götünü küfür ediyorum.
Ama öyle değil işte. Yani sizin sizin götten kastınız bildiği sizin götten kastınız bizim bildiğimiz göt değil yani.
Vallahi ben ben mesleğe küfür ediyorum.
Onu biz anladık, mecazi anlamda kullanıyorsunuz ama Sabri çok dengesiz bir, yani sıkıntı orada. Aşırı dengesiz.
Ma, dur bakayım.
Sürekli küfrediyor. Efendim mıstık deyin.
E, ma, sizin ikinizi okuyamıyorum. Mi,
Mıs, mıstık, mistik.
Mistik. Siz nerede katılıyorsunuz Mistik hanımefendi?
Ben İstanbul'dan katılıyorum Pum. Bayburtlu musun?
Yok ben e, şeyim e, e, Diyarbakırlıyım ben. Kürt'üm ben. Kürt.
Ha şey çünkü e, aa öyle mi?
H D P'liyim ben.
Serseran Serçavan ben de
Ha, Serçava, Serçava. Evet. Ben H D P'liyim.
şey hani Nick'ten yola çıktım da pum pum yemeği Bayburt'un yöresel bir çorbası olması gerekiyor.
Bak şimdi pum pum, bak şimdi, şimdi mistik, bak bir şey söyleyeceğim. Pum pumu ben nasıl aldım?
Buyur amca.
Bak açık söyleyeyim. Pum pumun anlamı Jamaika'da ne biliyor musun arkadaşlar?
Hı hı.
Çok ayıp. Çok ayıp bir şey.
Ha
Jamaika'da açın, gidip Google'a pum pumun anlamını sorun. Abi çok farklı bir şeyler çıkıyor. Kutu çıkıyor. Yani kutunun ben Türkçesini açıklamak istemiyorum yani. Anladınız siz.
tamam anladık evet.
Anladınız siz. Böyle çıkıyor. Ama ben bunu iki alırken ben bu anlamda almadım bunu iki. Bak vallahi diyorum istikamet.
Hı hı.
Niye almadım biliyor musun? Bu Cemo denilen göt veren var ya, ha bu Cemo. Bu Cemo, Hazreti Cemo denilen göt veren beni ha, bu Maşkalı Ali'yle beraber beni affedersin kronik muhalif var bir de.
Hı hı.
Yavşak ikisi. Aldıran üçü mikrofonda beni yerden yere soktular. Şimdi ne oldu? Cemo'cum? He? Ulan şerefsiz. Ben senin götünü temizlemeye mecbur muyum lan yavşak?
Şimdi ha Pum Pum amca bir şey söyleyeyim mi?
He?
Bu Cemo, senin demin küfrettiğin Cemo üç aydır bana küfrediyor.
Ya. Ya.
Üstelik ben de Dersimliyim.
E bellidir o Cemo. O Cemo. O Hazreti Cemo. Bak onun, onun özünde bak bak bir şey söyleyeceğim.
Ses tel, o kadar çok o kadar çok küfretmiş ki bağırarak sesi çıkmıyor artık.
Bak ama bir şey söyleyeceğim.
Ses telinde ödem çıkmış.
Bak şimdi. Bak şimdi mistik. H Z bizde çok önemlidir. Hazreti demek bizde e, Ehli Beyt'e, efendim erenlere, efendim o şeylere çok saygı duymak olarak Hazreti bizde çok makbuldür. Şimdi bu gavat, şimdi bu Hazreti Cemo denilen gavat, ben istedim ki Hazreti Pumpum olsun. Bak, bak şimdi. Ama bu gavat benden önce davranmış. Gitmiş nickini Hazreti Cemo yapmış. Şimdi bak, şimdi ben buna saygı göstersem mi, göstermesem? Bak, bak vallahi makbul. Vallahi bizde çok makbul.